Bizim esas işimiz hizmet imani ve Kur'aniye. Yani iman ve Kur'an hakikatlerini insanlığa anlatmak. Şimdi biz insanlığa bunu anlatmaya çalışırken iman, Kur'an hakikatlarının ruhu, özü belli. Yani insanın yaratılış gayesi Kur'an'da nedir? Allah'a ibadettir. Onu tanıma, ona ibadet etmektir. Onun karşısında acizliğimizi, muhtaçlığımızı, fakirliğimizi görmektir. Şimdi biz bunun dersini verirken eğer benlik, enaniyet satmaya kalkarsak bu sefer ters düşüyor. İnsanlara hiçbir tesir olmaz. İstediğiniz kadar güzel konuşun, istediğiniz kadar belagatlı, efendim, edebi ifadeler söyleyin, hiç kimseye bir tesiri olmaz. Çünkü aslında sözler halin mütemmimidir. Yani hal esas onu ifade eder. Siz de sözle o hali tamamlamış, mütemmim yapmış olursunuz. Hani eli bal satar, yüzü sirke satar. Elin bal satıyor ama yüzün sirke satıyor. Bunun bir şeyi yok yani. Sirke satan adamdan niye bal alsın bir insan? O zaman ikisi bir olacak yani. Hem elimiz, hem dilimiz, hem yüzümüz bal satacak yani.